Merhaba arkadaşlar. Sıra geldi buradaki çatımızın yapılmasına. Hemen projeye şöyle geri dönüyorum. Bakın şöyle kırma bir çatımız var. Şurada ve şurada üçgen bölmeler var. Bizim için lazım olacak birkaç tane ölçü var. O da şu. Bu yüksekliğe bakacağız. 12. Bir de toplam yükseklik lazım. 12'ye 226,5. Şimdi bu işlemi nasıl gerçekleştireceğiz sevgili arkadaşlar? Tepeden görünüme geldim. Tabii bunu yapmanın da yine birkaç farklı yöntemi var. Ben en basit olanını size anlatacağım. O da şöyle. Line aracını aldım. Bakın her bir parçayı kendi içinde modelleyeceğim. Önce şu üçgeni çiziyorum. Perspektif ekranına geldim. Şu anda o üçgen zaten seçili durumda. Açılır listeden Extrude'u seçiyorum. 12 santimetre idi ilk yükseklik, hatırlayın. Şu anda şuraya yaptık. Sonraki koordinatımız nereye gidecek? 226,5. Biz düz hesap yapalım. 226. Yani şu noktadan bahsediyorum. Evet arkadaşlar, bu nesneyi seçtim. Sağ tıkladım. Convert to Editable Poly'e çevirdim. Ve bu noktayı vertex modundayken bu noktayı tuttum. Taşıma tuşuna sağ tıkladım. Bakın şu andaki konumu 12. santimetredeymiş. 226'ya git dedim. Ve böylelikle eğimini oluşturdum. Evet, birinci bölüm oluştu. Şimdi geldik ikinci parçaya. İkinci parça için yine şöyle bir kapalı alan oluşturuyorum. Açılır listeden Extrude'u seçtim. 12 santimetre. Sağ tıkladım. Convert to Editable Poly'e çevirdim. Vertex modunda iken şöyle projeye bakalım. Bu sefer şu iki nokta aynı hizada olacak. Yani bununla bu. Şu iki vertex'i seçtim. İsterseniz yine koordinat noktası girebilirsiniz veya zaten şurayla aynı hizada olacak ya. Vertex modundayım zaten. Taşıdım buraya.
Tabi özür dilerim, şunu da gelmesi lazım. Evet, şimdi oldu. Üçüncü parça ile devam ediyoruz. Line aracını aldım. Kapattım eğrimi. Buradan Extrude ile bir miktar yükseklik verdim. Sonra nesneyi sağ tıklayıp Editable Poly'e çevirdim. Vertex modundayken şu vertexleri taşıyorum şu hizaya. Şimdi bakın burası kırık gibi göründü. Sebebi şu. Buranın da aynı eğimle yukarı doğru taşınması lazım. Şöyle left görünüme geldim. Hatta bu nesneyi sağ tıklayıp isolate edeyim. Bakın benim o noktam şurada. Bu noktanın da şu eğimde olması lazım. Ki o kırıklık olmasın. Tabii snap'ı kapatalım. Perspektiften kontrol ediyorum. Evet, şu anda aynı eğime geldiler. Vertex modundan çıktım. Diğer nesneleri de sahneye çağırayım. End Isolate ile. Evet, çatımızın bu parçası da tamam. Sıra geldi bu kısma. Line aracını aldım. Snap açık. Köşeden başlıyorum tıklamaya. Şimdi burayı şuradan ayırmak istiyorum. Açılır listeden Extrude. Sağ tıkladım. Editable Poly'e çevirdim. Vertex modundayken bakın bu nokta, bu nokta ve şu nokta aynı hizada olacak. Tıklıyorum ve bunları yukarı taşıdım. Evet. Devam ediyorum parçalara. Line aracıyla önce şu üçgen parçayı oluşturayım. Extrude. Sağ tıkladım. Editable Poly, Vertex modunda iken şu vertex'i aldım, taşıdım buraya. Şimdi arada küçük bir parçamız kaldı. Onu da ince bir dokunuşla halledeceğiz.
Bu nesne seçiliyken Extrude'u uyguluyorum tekrar. Convert to Editable Poly'yi seçtim. Tek bir fark var bunda arkadaşlar. Gerçi bunlar aynı eğimdeymiş. Evet. Şu iki noktayı seçip yanlış yeri tuttuk sanırım. Evet. Burayı da oluşturduk sevgili arkadaşlar. Şöyle bir kontrol ediyorum. Evet. Şimdi şu ön taraftaki küçük üçgen bölümün ayrıntılarına bakalım. Yani şuradayız şu anda. Bunları ölçelim. Şurası zaten yine 12'dir. Ama toplam boy bize lazım. Bunu da 77 olarak belirleyelim sevgili arkadaşlar. 77. Evet, Ctrl Z ile geri aldım işlemi. Önce şu üçgeni oluşturayım. Extrude. Sağ tıkladım, Convert to Editable Poly. Şu vertex, sağ tıklıyorum taşıma tuşunu, 77'ye gelecek. Evet. Tekrar vertex modunu kapattım. Şimdi şunu da bütün bir parça olarak artık çizebiliriz. Line aracını aldım. Birinci nokta, ikinci nokta. Bu arada mouse'u basılı tuttuğum için eğri çizmeye çalışıyor. Burayı tıkladım. Bu köşe ve devam ediyorum içeriden. Başladığım noktaya geri döndüm. Yine öncelikle extrude. Ardından sağ tıkladım. Convert to Editable Poly. Vertex modundayken şu vertex yukarıda olacak. Şu vertex de aşağıda olacak. Görüldüğü gibi. Evet, çatımız da tamam. Bu arada bir önceki bölümde balkonu unutmuşuz. Adam buradan kapıyı açsa direkt aşağı düşecek.
Bu zaten içeride kalacak. Sıkıntı yok. Şöyle köşeleri dönüyorum. Ve extrude uygulayalım bakalım. Bir de arka tarafta bir balkonumuz vardı. Yine line aracını aldım. Şöyle köşelerden tutayım. Bu arada arkadan dolanmış şöyle. Bakın binanın köşelerini dolaşıyorum. Tekrar extrude uyguladım. Evet, sanırım şimdilik bir eksiğimiz kalmadı. Sadece şunu yapacağız çatı ile ilgili. Bakın bunların hepsini zaten poly'e çevirmiştik. Attach ile bunların hepsini birbirine tutturalım. Vertex modundan da çıkalım. Sıkıntı olmasın diye. Şöyle bir kontrol ediyorum. Evet, hepsi bir bütün. Şimdi hepsi bir bütün. Projeye geri dönüyorum. Ne eksiğimiz kaldı? Bacalarımız. Şöyle yerden yüksekliğine bakıyorum. Yerden derken çatının zeminini kastediyorum. 282. Şöyle tepeden görünüme geliyorum. F3'e bastım. Bakın bunlar benim baca yerlerim. Buradan extrude uyguluyorum. Extrude'umuz 288 idi sanırım. 282. Projemize bakalım. Evet. Bacamız görünmeye başladı. Tekrar tepeden görünüşle devam ediyorum sevgili arkadaşlar. Yine line aracını aldım. Başladığım yere geri döndüm. Extrude 282. Üçüncü bacamızı da yapalım. Evet, bu da son bacamız olacak.
Perspektife gelip tekrar kontrol edelim. Evet, bacalarımız gayet güzel ve sağlıklı bir şekilde duruyor. Şimdi bunların hepsini seçtim. Sağ tıklayıp Editable Poly'e çevirdim. Ardından biri seçiliyken Attach ile diğerlerini buna dahil ettim. Şimdi aslında biz genelde hani aşağıdan bakacağımız için bacaların iç kısmı görünmez. Ama ola ki görünmesine karşılık şöyle poligon modundayken üst yüzeyleri seçiyorum. Öncelikle inset ile yüzey içerisinde yüzey oluşturuyorum. Ne kadarlık olsun? 5 santimetre yeterli bizim için. Ardından extrude ile ters yönde bir yükseklik veriyorum. Normalde 282 idi. Şöyle 270'lerde bıraksam sıkıntı olmaz. Nasıl olsa bunlar görünmeyecek. Tabii siz bunlara şapka da yapabilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihinize kalmış. Evet, bacalarımız da bitti. Şimdi çatılarımızla bacalarımızı attach yapmıyorum. Bunları bir grup haline getiriyorum sevgili arkadaşlar. Şimdi sadece deneme amaçlı şöyle bir şey yapalım. Görsel olarak F3'e de basalım. Önce şu kattaki bütün malzemeleri seçtim. Perspektif ekranına geri döndüm. Kendime bir referans nokta belirliyorum. Bakın şu alt köşe noktası. Tuttum, sürüklüyorum. Şurada olacak. Evet, binaya getirip onun üzerine yerleştirdim. Ardından çatıyı da bir blok halinde seçmiştim zaten. Bu arada bakın bu arka kısımda kaldığı için ateşleyememişiz bunu. Önce şu grubu açalım. Şunu attach ile sahneye dahil edelim. Gözümüzden kaçmasın. Ardından çatı seçiliyken hizalama tuşu ile bunların center center olarak belirliyorum. Bakın tam tepeden görünümden de hizalayabilirsiniz. Şu anda bizim çatımız seçili. Bakın çatımızın hizasını şuradaki çizgilerden takip edebilirsiniz. Tam nasıl ortalanması gerekiyorsa. Evet, ortaladık. Front görünümden de tam birinin bittiği yere diğerini taşıyoruz.
Perspektif ekranına geri döndüm. Bakın binamızın kabasını bitirdik. Tabi balkonlarımız burada kaldı. Sıkıntı yok. Daha bir sonraki derste ayrıntılarla uğraşacağız sevgili arkadaşlar. Şöyle Ctrl Z ile bunları geri yerlerine alayım. Evet, bu dersimizde de arkadaşlar çatı ile ilgilendik. Tabi Ctrl Z ile geri aldığım için bu attach de devre dışı kaldı. Evet, bir sonraki derste geri kalan ayrıntılarla ilgileneceğiz. Görüşmek dileğiyle.